Üçüncü sınıf Bilsem çıkmış sınav soruları Türkçe altıncı soruyu cevaplayacağız şimdi. Önce sorumuzu okuyalım. Bu konuşmada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Keloğlan, hocam göle moya çalmak çok safça değil mi? Nasrettin Hoca, a benim keleş oğlum, asıl bir çulsuzun padişahın kızına gönül vermesi saflık değil mi? Keloğlan, olmayacak bir şeyin peşinden gitmek tabii ki saflıktır. Nasrettin Hoca, saflıktır belki ama, evet, şimdi burada ama eki geldiği için burada olumsuz söylemesi lazım. Yani olumsuz dediğim konuyu olumsuz değil. Keloğlan'ın söylediğinin tam tersini, yani olumsuzunu söylemesi lazım. Olmayacak bir şeyin peşinden gitmek tabii ki saflıktır. Saflıktır belki ama iyi yönünü söylemesi lazım şimdi. Bakalım şıklarımıza. A. Hayallerin peşinde koşmak zaman kaybıdır. Nasrettin Hoca zaten hayallerin iyi tarafları olduğunu düşünüyor. Paragraftan öyle anlıyoruz. A olamaz. B. Hayal kurmak hayatımıza renk ve neşe katar. Evet, olumlu yazmışlar. Bu gelebilir. Boş bırakılan yere. C. Bence gerçek saflık hayal etmekten korkmaktır. Yine hayal etmenin kötü bir şey olmadığını söylüyor. D. Mutluluk biraz da hayallerin peşinden gitmektir. Burada da hayallerin mutluluğu getireceğini söylüyor. Burada tek olumsuz olan hayallerin peşinden koşmak zaman kaybıdır. O zaman bu getirilemez. Cevabımız A şıkkı. Ben Mehmet Dur. Tüm arkadaşlara başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.